Bir bomba soruyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Yine bazı tiyolar vereceğim. Önemli tiyolardan bahsedeceğim size. Burada kısa bir soru görüyorsunuz. Ee, biz genellikle arkadaşlar biliyoruz ki uzun soru korkulan sorudur. Halbuki uzun soru kolay sorudur arkadaşlar. Fakat şu anda ekranda gördüğünüz tipteki sorular, yani kısa sorular daha zor sorulardır. Çünkü sizden net bilgi isteyecektir ve ancak bu bilgiyi bilirseniz soruyu çözersiniz. Bilemediğiniz takdirde de çözememe ihtimaliniz çok çok yüksek olacaktır. O nedenle lütfen uzun sorulardan korkmayalım ve kısa sorulara da temkinli yaklaşalım. Şimdi sorumuza geçelim. Bir canlıda aşağıda verilen organik moleküllerden hangisinin sentezlenmesi bu canlının alemini tespit etmede kesinlikle kullanılır deniliyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce alemleri hatırlayalım. Alemlere baktığımızda altı tane canlı alemi vardı. Bunlar bakteriler alemi, arkeler alemi ya da arkebakteriler alemi, protistalar alemi ya da protistler, mantarlar alemi, bitkiler alemi ve tabii ki hayvanlar alemi. Gördüğünüz gibi canlı alemleri altı grupta toplanıyor. Şimdi ilk olarak A seçeneğiyle başlıyorum. Glikojen. Arkadaşlar glikojen çizgili kas hücrelerinde, yani hayvan hücrelerinde depo edilebilen bir polisakkarittir. Ama burada tuzak bir ifadeden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda bakteri ve arkelerde de glikojen bulunacaktır. Ve bu nedenle de glikojen sadece bir tek canlı grubuna ait olmadığından dolayı bir canlıda glikojen sentezlenmesi o canlının alemini tespit etmede kesinlikle kullanılamayacaktır. A seçeneğini eliyoruz. Bunu eledikten sonra kitine geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kitin azotlu bir polisakkarittir ve kitin eklem bacaklılarda dış iskeletin yapısına katılabilecektir. Yani bazı hayvanlar alemindeki örneklerde bulunabilecektir. Ama yine tuzak bilgiden bahsetmek istiyorum. Kitin aynı zamanda şöyle bir düşünecek olursanız mantarlarda hücre duvarının yapısına katılmaktadır. Ve bu nedenle hem mantarlar aleminde hem de hayvanlar aleminin bir grubunu oluşturan eklem bacaklılarda bulunduğundan dolayı kitinin bulunması da o canlının alemini tespit etmede kesin olarak kullanılamayacaktır.
Geçiyorum K vitaminine. K vitamini biliyorsunuz ki bitkiler tarafından sentezlenebilen bir vitamindir. Aynı zamanda yine tuzak bilgiden bahsediyorum. Mesela bizim bağırsağımızda mutualizm şeklinde yaşayan bakterilerde de arkadaşlar K vitamini sentezlenmesi söz konusudur. Ve bu nedenle burada da bir canlının K vitamini sentezlenmesi o canlının alemini tespit etmede kesin olarak kullanılamayacaktır. Ve geliyorum galaktoza. Biliyorsunuz ki arkadaşlar galaktoz süt şekerinin yapısına katılan, yani laktozun yapısına katılan bir monosakkarittir. Galaktoz hem hayvan hücrelerinde bulunabilecektir hem de aynı zamanda şeker pancarı, keçi boynuzu gibi bitkilerde de yer alabilecektir. Ve bu nedenle galaktozun bulunması da o canlının alemini belirlemede kesin olarak kullanılamayacaktır. Burada tuzak bilgileri görüyoruz arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra geliyorum laktoza. Bildiğiniz gibi laktoz süt şekeri anlamına gelmektedir. Sütün yapısında bulunmaktadır ve bir disakkarittir. Hatta yapısını hatırlayacak olursak laktozun yapısında bir mol glikozla bir mol galaktoz bulunmaktadır ve bunlar dehidrasyon sentezi dediğimiz olayla birleşerek laktoz oluşturmaktadır. Ve arkadaşlar laktoz hayvansal bir disakkarittir. Bu nedenle bir canlının laktoz sentezlemesi o canlının hayvanlar aleminde yer alacağını kesin olarak tespit etmede kullanılacak olan bir kriterdir. Ve bu nedenle de cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Evet, böylece tuzaklarla dolu bir soruyu daha çözdük sizlerle ve yine bazı kriterlerden bahsettik. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve takipte kalın diyorum.